Bu videodaki yorumları kapatacağım. Çünkü Lugol ile ilgili konuşacağım. Çünkü yanlış bir şekilde Lugol kullanan hastaların Graves hastası olmasına artık dayanamıyorum. Endokrinoloji yani tiroid bezinin uzmanlarıyla sıklıkla konuşuyorum ve kendileri de bu durumdan çok şikayetçi. Ülkemizde çok ciddi bir şekilde yanlış Lugol kullanımı var ve yanlış lugol iyot kullanımı yüzünden hasta oluyorsunuz. Tiroid bezinizi bozuyorsunuz. Gereksiz Lugol kullanımı yüzünden toplumun ciddi bir kısmının tiroid bezlerine ciddi bir şekilde problemler ortaya çıkmaya başladı. Lugol kullanımı rutin bir tedavi önerisi olamaz. Haşimato hastalarına rutin iyot kullanımı diye bir tedavi yoktur. Lütfen bu konuda işin uzmanları, hormon biliminin uzmanı olan endokrinoloji uzmanlarının dediklerinin dışına çıkmayın. Sosyal medyada sıklıkla Lugol ve iyot güzellemesine maruz kalıyor olabilirsiniz. Ama Lugol'ü yanlış kullandığınız için, gereksiz kullandığınız için hem kendi tiroid bezinize hatta çocuklarınızı kullandırdığınız için de onların da tiroid bezine zarar veriyorsunuz. Lugol bir ilaçtır ve gerekli durumlarda kullanılabilir ve bu tedaviye endokrinoloji uzmanları karar verir. Bakın, tiroid beziyle ilgili bir hastalıktan kalkıp bana geldiğinizde buna ben bile karar veremem. İşin uzmanı karar vermesi gerekir. Bu videoyu çekmemin nedeni endokrinoloji uzmanlarının benden yardım istemesi. Hocam bu konuda çok ciddi bir yanlış bilgilendirme var ve bu konuda lütfen bize destek çıkın demeleri. Kendinizi gereksiz yere hasta etmeyin. Tiroid bezinizin uzmanı endokrinoloji uzmanlarıdır ve onların dışında hiç kimseye tiroid bezinizi emanet etmeyin. Hocam ben Lugol kullandım, bana şöyle iyi geldi. Lugol kullandım, şu değerlerim düzeldi. O değerleriniz düzelmiş olabilir ama tiroid beziniz kalıcı bir şekilde hasar görmüş olabilir. İşte bana Lugol ile beraber şöyle bir diyet verildi. Bu diyet bana iyi geldi. İyi gelen şey aslında diyet, Lugol'ün kendisi değil. Lugol fayda ettiği kadar ciddi bir şekilde zararlı da olabilir ve modern tıpta Lugol'ün yeri çok kısıtlıdır. Kendinizi denek olarak kullandırtmayın. Gereksiz yere Lugol kullanımından kaçının. İşin uzmanlarını dinleyin. Diğerlerinin ne dediği umurunuzda olmasın.